G P U nedir? G P U açılımı Graphic Processing Unit, Türkçe karşılığı ise grafik işlemci birimi olan veri merkezlerinde, iş istasyonlarında, oyun konsollarında, bilgisayarlarda, telefonlarda grafikle ilgili işlemlerde kullanılan bir birimdir. Temel olarak iki boyutlu ve üç boyutlu görüntüyü işleyerek bunu monitöre ileten bir bileşendir. Grafik işleme konusunda bilgisayar işlemcisi olan C P U'dan daha iyidir. Grafik işlemeyi ve kompleks algoritmaları C P U'dan daha hızlı yapar. Bilgisayarlarda anakarta entegre ya da ekran kartı adı verilen bir kart ile anakarta takılarak kullanılmaktadır. Sol taraftaki anakart üzerine entegre olan G P U, sağ taraftaki ekran kartı üzerinde bulunan bir G P U'dur. G P U'nun tarihsel gelişimi. İlk seri üretimi yapılmış olan ekran kartı Apple iki mikro bilgisayar adı verilen ilk resimdeki bilgisayarda kullanılmıştır. bin dokuz yüz seksen bir yılında I B M tek renkten oluşan ekran kartı bilgis-, ekran kartlı bilgisayarı piyasaya çıkarmıştır. bin dokuz yüz seksen iki yılında Hercules şirketi Hercules Graphic Card adında önceki kartlardan çok daha iyi bir ekran kartı piyasaya çıkarmıştır. İkinci resimdeki Hercules Graphic Card. Tabi bu grafik ekran kartlarında üzerinde G P U bulunmamaktaydı. bin dokuz yüz doksan yılından sonra G P U'ya sahip ekran kartları üretilmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz doksan altı yılında üç D F X İnteraktif şirketi üç boyutlu hızlandırıcısı olan Voodoo Graphics adında ekran kartları chipsetleri üretmeye başlamıştır. Üçüncü resimdeki üç D F X chipsetlerinin G P U'ların bulunduğu bir ekran kartıdır. G P U nasıl çalışır? G P U görüntü işleyen bir işlemcidir ve görüntü işledikten sonra monitöre iletilir. Tabi bu monitöre iletirken bazı donanım parçalarından yardım alır. Bu ekran kartı üzerinde bulunan bu donanım parçaları şurada gözükmektedir. İlk önce bu donanım parçalarının ne olduğuna bakalım. S L I Crossfire slotu. Kart üzerinde bulunan S L I Crossfire slotu yüksek grafik gücü isteyen işlemlerde, bu işlemler yüksek grafikli oyunlar gibi daha çok performans alabilmek için birden fazla ekran kartını aynı anakart üzerinde çalıştırmak için anakartları birbirine bağlayan bir köprünün takıldığı soket girişleridir. S L I Nvidia'nın çoklu G P U teknolojisidir. Crossfire A M D'nin çoklu G P U teknolojisidir. V RAM. Kart üzerinde bulunan V RAM, ekran kartına gelen verilerin ve G P U'nun yapmış olduğu işlemlerin geçici olarak depolandığı yerdir. Birinci şekilde S L I Crossfire slotunu, ikinci şekilde şu kısım ise V RAM'leri göstermektedir. G P U. Kart üzerinde bulunan G P U, üçüncü şekildeki şu G P U, G P U görüntü işlemek için özelleşmiş bir işlemcidir. G P U'da bulunan transistörlerin sayısı, noktacık tarayıcıları, tepe tarayıcıları, iş hatları, bileşen saat hızları G P U'nun donanım özellikleridir. Piyasadaki G P U'ların farklılığını Stream Processor, tekstür ünitesi, R O P ünitesi, T D P değerleri oluşturmaktadır. Piyasada bulunan iki büyük G P U üreticisi Nvidia ve A M D'dir. P C B adını alan yapı, üzerine donanım parçalarının monte edildiği iletken yollar ve adaların bulunduğu yalıtkan malzemeden yapılmış plakadır. RAMDEC. Kart üzerinde bulunan RAMDEC eski bir teknolojidir. Ekran kartının üretmiş olduğu dijital görüntü verilerini analog görüntü gösteren monitörler için analog verilere çevirmeye yarayan bir parçadır. D V I, H D M I, DisplayPort gibi dijital görüntü çıkışlarının çıkmasıyla ve bu çıkışları destekleyen monitörlerin çıkmasıyla analog görüntü çıkışı önemini yitirmiş, RAMDEC değeri dört yüz megahertz'e standartlaşmış ve bu görevi G P U devralmıştır. BIOS. Kart üzerinde bulunan BIOS, ekran kartının frekans gerilim ayarlarını yapmaya, ayrıca ekran kartının hangi işlemleri hangi zamanda yapacağını ayarlamaya, kart üzerinde bilgi trafiğini kontrol etmeye yarar. RAMDEC, ekran kartı üzerindeki şu yapı, BIOS da şu yapıdır. P C I Express X on altı konnektörü. Kart üzerinde bulunan P C I Express X on altı soketi ya da konnektörü, ekran kartının anakarta takıldığı kısımdır. Ekran kartı bu slot ile anakart ile veri, veri alışverişi yapmakta ve ekran kartı bu slotu vasıtasıyla yetmiş beş watt'a kadar güç ihtiyacını karşılayabilmektedir. Şurada P C I Express slotunu gözükmektedir. Güç konnektörü. Kart üzerine bulunan güç konnektörü ekran kartına güç sağlamaktadır. Günümüz ekran kartlarının çoğunun güç gereksinimi yetmiş beş watt'ın üzerindedir. Bu durumda ekran kartlarına ayrıyeten bir güç girişi olmasını gerektirmiştir. Şuradaki güç konnektörleridir. V R M. V R M adı verdiğimiz yapı MOSFET. Piyasada MOSFET olarak da geçmektedir. Ve MOSFET'lerin görevleri ise güç kaynağından ekran kartına gelen elektriğin G P U'ya giderken daha hassas bir şekilde gitmesini sağlamaktır. Güç kaynağından çıkan voltajın toleransı yüzde beş ila yüzde on arasındadır. Ama G P U'nun voltaj toleransı yüzde sıfır virgül yirmi beş gibi çok küçük bir değerdir. Bundan dolayı da G P U direkt güç kaynağından ekran kartına gelen elektriği kullanmaz. Bu yüzden arada elektriği daha hassas ayarlayan MOSFET bulunur. MOSFET'lerin yapısında endüktörler, transformatörler, kapasitörler bulunmaktadır. MOSFET'ler şu resimde görülmektedir. Görüntü çıkışları yani DisplayPorts. O da şu şekilde gözükmekte. Kart üzerine bulunan DisplayPorts işlenen görüntünün monitöre iletilmesini sağlayan çıkışlardır. Soğutucu blok ve soğutucu fanlar. Kart üzerine bulunan soğutucu bloğun görevi kart üzerinde ısınan parçaları, ısınan parçaları soğutmaktır. Bu parçalar G P U, V RAM, MOSFET'tir. Bu parçanın ısınmasının sebebi yapısının süper iletken olmaması ve elektrik geçişine direnç göstermesidir. Soğutucu blok bu parçaya temas ederek bu parçanın ısı, ısısını alarak soğutucu fanlara iletir. Soğutucu fanlar da ısıyı uzaklaştırır. G P U nasıl çalışır? Yani görüntü nasıl oluşur? İşlemci tarafından işlenen veriler anakart üzerinde bulunan veri yolları aracılığıyla P C I Express soketine iletilir.
İletilen veriler V RAM'de depo edilir. Veriler V RAM'den işlenmek üzere G P U'ya iletilir. G P U'da işlenen veriler depolanmak üzere tekrar V RAM'e iletilir. V RAM'deki veriler görüntü çıkışına iletilir. Ekran kartı üzerinde bulunan BIOS veri trafiğini kontrol etmektedir.